Benim yüzümden vuruldu. Benim yüzümden vuruldu. Önüme geçtiği için vuruldu.
Hayır, hayır.
Benim yüzümden vuruldu.
Senin yüzünden can çekişiyor baban, farkında mısın?
Oğlum babama bir şey olursa var ya sen öldün, öldün.
Bana bak abime.
Sence beni biliyor mu? Onun oğlu oldu mu?
Yani seni biliyorsa beni de biliyordur. Da yani iyi de davranıyor bana, seviyor gibi. Yakın davranıyor ha.
Sen sevilmeyecek biri misin? Bulacaksın o... Anladın mı beni? Hele Hidayet'e bir şey olsun. Sen o zaman gör.